Tekrar ön yüze geçtik. Başlangıç kısmındayız. Hemen buradaki alan bizim omuz kısmımız ve modeli ne yapıyoruz? Uyguladığımız alandayız. Hemen ipimin yönünü düzeltiyorum. Ters ilmeklerdeyim çünkü. Kaç tane? Sayalım. Ters ilmekler. 1, 2, 3, 4, 5 tane ters ilmeğim var. İpimin yönünü değiştiriyorum. Bakın yan yana sol şişimde bulunan iki tane düz ilmeğim var. Düz ilmeklerimi ne yapıyorduk? Ön yüzdeyken örmeden alıyorduk ama burada bir işlem yapmamız gerekiyor. Çaprazlamalıyız. O yüzden ikinci sırada bulunan ilmeği hemen sağ şişimi alırken birinci sıradaki ilmeği de ikinci sıraya geçiriyorum. Katlarını açmayayım. Şurada 5 kat biliyorsunuz ipim benim. Hemen kaçmadan, evet. Bu iki ilmeği yer değiştirerek sağ şişe alıyorum. Herhangi bir işlem yapmadım. Örmedim. İpimin yönünü değiştiriyorum. 2 ters ilmeğim. 1, 2 ters ilmeğimi ördüm. Tekrar ipin yönünü değiştiriyorum. Soldan sağa taşıyorum bakın. İkinci ilmeği birinci ilmek konumuna, birinci ilmeği de ikinci ilmek konumuna alıyorum ama sağ şişimi örmeden alıyorum bu işlemi yaparken. 2 ilmek de sağ şişimde örülmedi. Tekrar 2 tane ters ilmek. 1 ve 2. İpin yönünü değiştiriyorum. 2 düz ilmek yan yana. Birinci ve ikinci ilmeği yer değiştiriyorum. Örmeden sağ şişimi alıyorum. Hemen sağ şişimi aktardım. Ters ilmek devam ediyorum. 1, 2, 3, 4. Burada 5. ilmeğim. İpimin yönünü değiştiriyorum. Ayracımı bu tarafa alıyorum. Şimdi burada aynı zamanda benim arttırma alanım var biliyorsunuz. Hemen şuradan örgümüze bakalım. Hem arttırma alanım hem de model kurduğum alanda. Ne yapmıştık şurada? Ayraç gitme. Evet. Ayraçtan sonra bizim 3 tane düz ilmeğimiz vardı. Yani şuradaki 3 ters ilmekten sonra dörtlü burgu yapacağımız ilmeğimize gelmiştik. O yüzden buraya 3 düz ilmeğin olduğu yere bir tane daha ilmek atıyoruz ki şuradaki burma hareketini ilerleyen safhalarda yapabilelim. Hemen ne yapıyorum? Geliyorum buradan düz ilmek olarak çıkartacağım için 1, 2, 3 ve 4 ilmeğim olacak. Ama öncesinde ipimin yönünü değiştireyim. Evet.
İpin katlarını düzelterek burada gizli arttırma ile beraber toplamda 4 tane düz ilmeği yan yana getireyim. Şimdi ilerleyen aşamalarda buradaki 4 ilmeklik alan benim şurada yapacağım burgu hareketinin devamı olacak. Araya 3 tane ters ilmek örüyoruz. Devam edelim. 3 ters ilmeğimi örüyorum. Birinci, ikinci, üçüncü ters ilmeğimi ördüm. İpimin yönünü değiştirdim. 4 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Devam ediyorum. 3 tane ters ilmeğim. 1, 2, 3 ters ilmeğimden hemen sonra iki modeli ayırdığım, örmeden aldığım bir düz ilmeğim var. İpimin yönünü değiştiriyorum. Ters ilmeklerle devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane ters ilmek. Tıpkı omuzda yapmış olduğum gibi burada da ne yapacağım? Çaprazlama işlemi yapacağım. Düz ilmeklerde ve örmeden sağ şişimi alacağım. İkinci ilmek ile birinci ilmek yer değiştirecek. Örülmeden sağ şişe ikisi de alınacak. Tekrar ters ilmek. 2 tane. 1, 2. Devam ediyorum. 2 tane düz ilmeğim var. İkinci ile birinci yer değiştiriyor. Örülmeden sağ şişi alınıyor. İpin yönü değiştiriliyor. 2 tane ters. 1, 2. İpin yönünü değiştiriyorum. 2 tane düz ilmek. Çaprazlıyorum. Birinci ve ikinciyi yer değiştirip örmeden sağ şişime. Devam ediyorum ters ilmeklerle. 1, 2, 3, 4, 5 tane ters ilmeğim. Hemen örmeden aldığım bir düz ilmeğimle devam etmiş oluyorum bu şekilde. İpimin yönünü değiştiriyorum. Ters ilmeklere geçtim. 1, 2, 3 ters ilmeğimi ördüm. İpin yönünü değiştirdim. Burgu bölümündeyim. 4 düz. 1, 2, 3 ve 4. Tekrar ters ilmeklerdeyim. Kaç tane? 3. 1, 2, 3 ters ilmeğimi çalıştırdım. İpin yönünü değiştirdim. 3 tane düz ilmeğim var. Bunları ne yapmam gerekiyordu benim? 4'e çıkartmam gerekiyordu. Birinci düz ilmeğim, ikinci düz ilmeğim, üçüncü ilmeğimi ister buradan çıkartın şu şekilde direkt.
Şöyle 4 tane düz ilmek yan yana gelsin hemen hızlıca. İsterseniz ayracın öteki tarafından da alabilirsiniz. 4 tane düz ilmeğimi yan yana getirdim. Ayracı sağ tarafa aldım. Ön bedenin ilmekleri böylelikle hazırlanmış oldu. Şimdi tekrardan diğer omuz kısmındayım. İlmeklerimi çalıştırıyorum. Ters ilmekle. 1, 2, 3, 4, 5. Ne yapıyorduk? Burada arttırmamız ya da eksiltmemiz yoktu. Sadece model ile devam ediyorduk. Birinci ve ikinci ilmeği örmeden sağ şişe alırken yer değiştiriyoruz. Hemen hızlı bir şekilde iki tane ters ilmeğimizi örüyoruz. 1, 2, İpin yönünü değiştir. Örmeden alacağımız iki düz ilmeğin yerini değiştiriyorum. Birinci ile ikinciyi. Tekrar iki ters. Devam ediyorum. Düz ilmekler yan yana. Birinci ve ikinciyi yer değiştiriyorum. Örmeden sağ şişimi alıyorum. Ters ilmeklerle devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Ayrıca bu tarafa alıyorum. Arka bedendeyim artık. Şimdi karşımda bakın benim önden farklı olarak